Gaza basma dönemi. Yazı işleri güne erken uyarıyla girdi. Abi yazını erken gönderebilir misin? Malum yoğunluk olacak, iş sakata gelmesin. İyi hoş da henüz hiçbir şey belli değil. Sonuçları biraz beklesek. Soruma gelen yanıt. Gece yarısını bulur. Adana bu beklemez. Öyle ya, gazetenin baskısı Adana'da olduğu için erkenci olmak lazım. Neyse, bilgisayarın başına geçtik. Orucun etkisiyle biraz da sinirli sinirli tuşlara dokunmaya başladım. Kendimize ve o anlık psikolojiye göre söylenerek yazıyı döşedik. Büyükşehir, iller, ilçeler, beldeler de dahil. Diyarbakır'ımız için de büyükşehir ve on yedi ilçe belediyesi için oy kullanıldı. Elbette ki kazananı ve kaybedeni var. İşin doğası bu. Partiler ve isimleri alınan oy yüzdeliklerini yarın konuşuruz. Ama gayri resmi gelen ilk bilgiler ışığına baktığımda seçim evresinde konuştuklarımızın, liderlerin ve adayların söylemlerinin getirisinin istenilen sonucu verdiğini gördüm diyebilirim. Ama veriler ülkenin ve bölgenin mevcut siyasetindeki oy dengelerinde çok yüksek dozajlı bir değişikliği ifade etmiyor. üç ya da beş yukarı ya da altındaki sonuç aynı seyirde. Büyükşehir ve iller düzeyinde dengeler sürpriz bir değişimi göstermezse de seçmen uyarısı tartışılmaz bir gerçek. İstikrar. Ne ülkenin ne milletin ve ne de yaşadıkları iller ölçeğinde seçmen istikrarın bozulmasını istemedi. Her ne kadar kimi bölgelerde kerhen bir yönlendirme mobbingine maruz kalan seçmen olduysa da özünü değiştirmedi. Ki burada Kürt seçmenler daha bir aritmetik tutum ortaya koydu. Bunun zaman ölçeğinde pozitif ve negatif yönlerini göreceğiz. Tıpkı otuz bir Mart iki bin on dokuzdaki seçimler ve akabinde gelişen bizim sayemizde seçildiniz. Yok ya biz size neleri vermedik ki arızasının İstanbul eksenini çok konuşulacak. Demin oyuyla adayının aldığı oy arasındaki uçurum bunun beyanı. Malum gün açısından bugün bir Nisan. E, kültürümüzdeki yeri şaka elzemli. Her pozitif ve her negatif seçim sonucunu da seçmenin bir Nisan şakası olarak görüp önümüze bakmamız gerekir esprisiyle. Gün artık her yönüyle yerel ve ulusal düzeyde güvene, istikrara ve milli yerli meselelerin çözümüne ilişkin gaza basılmalı. Rota çözüm ve hizmet üretimi son sürat. Bugüne kadar her şey konuşuldu. Konuşmayan, konuşulmayan kalmadı. İçeride mi, dışarıda mı, dağda mı, bayırda mı, fikri beyanda bulunmayan hiçbir siyasetçi ve onun hizmetkarı, sağı solu, ötesi berisi aparatları kalmadı. Seçmen oyunu kullandı, sandık açıldı, seçilen seçildi, seçilmeyen seçilmedi. Çıkan demokrasi sınavındaki milletin kararı her yönüyle saygıyı hak ettiği gibi kamil olma adına da baş eğmek gerekir. Evet, yol uzun, beş yıl gibi önümüzde büyük bir zaman dilimi var. Yığınla birikmiş ülkenin ve milletin sorunları var. Gün artık kavganın, laf yarışının, tartışmanın, polemiklerin, hasılı kelam siyasi silik yarışına girmenin ne zamanı ne günüdür. Söylenen, edilen her ne varsa Mart ayının karına ve yağmuruna terk edilmelidir.
Her şey Nisan'la birlikte baharın o coşkulu atmosferinin verdiği huzurla yeni yepyeni sayfalar açılmalı. Sosyal, siyasal, ekonomik ve kültürel her şey için seçmenin sandıktan çıkan iradesinin mesajı, kararı ve haykırışı bu minvalde algılanarak birliğe ve dirliğe odaklanılmalı. Gün içerisindeki bıkkınlık. Çok ama çok sıkıldım. Her ağzını açanın bu bir demokrasi şölenidir teranesini kurduğu cümlelere nakarat olarak alması. Sıkılmamak mümkün mü? Hele ki mutlaka sandığa gidin, oyunuzu kullanın öğütleri ve gün içerisindeki cep telefonlarına yağmur gibi gelen mesajlar. Yüksek Seçim Kurulu'nun sözcülüğüne soyunanlar. Zarf böyle alınır, böyle tutulur, mühür böyle vurulur, zarf böyle kapatılır, sandığa böyle atılır gibi gibi çok bilmiş nutukların atılması. Tabi işin bir de oy kullanımından sonraki sosyal medya paylaşımları, çekilen selfiler. Öz çekimlerin bir de altına döşenen o yaldızlı cümle, hayırlısı neyse o olsun demeler. Oy kullanımı, sayımı ve sonrasındaki yasaklara Y S K'nın vereceği yasaklar kalktı izni. Verdi mi vermedi mi, ne zaman verecek, heyecanı ve polemiği. Öyle ya, saat yirmi bir derler ama yedide salı verirler. Biz de dahil günler öncesi hazırlığın moduyla yasaklı saatlerde seçim sürecinde neler yaşandığına dair has yorumlar. Akabinde yasağın kalkmasından sonra okkalı okkalı biz dedik, biz demiştik, biz uyarmıştık bazı kendini haklı çıkarma gayretindeki kerametler. Tabii bir de seçim nereden izlenir, hangi kanala odaklanılır, yer arayışı. Daha da önemlisi sandık kapandı, oy sayımı başladı ki Y S K kesin sonuçları deklare etmeden önce kerameti kendinden menkullerin erken seçim demeye başlamaları. Bir de siyasi liderlere en çok da her dönemde ifade edilir. Erdoğan bu kez kaçacak diyenlerin utanmazlıklarının tekerrür etmesi. Çünkü kazanan hep Tayyip oluyor. Kaybedense onlar. Bakalım bir Nisan sabahı kim ve kimler? Bu meyanda yahu biz çok ayıp ediyoruz deme erdemliğini ortaya koyacak. Ama zor. Neyse, ülkeye ve millete sonuç her neyi ifade ediyorsa etsin, hayırlı uğurlu olsun. Şu notu da düşürüp yazıyı gönderiyorum. İster ana muhalefet, ister yavru, isterse oy tırtıklama payandası olan parti ve liderleri istedikleri kadar erken seçim, baskın seçim, seneyi millet deyip dursunlar. Kimsenin bir seçim daha çekecek ve kabul edecek haleti ruhiyesi yok. Bırakın beş sene kafamızı dinlendirelim. Ve hep birazdan yüksek sesle gönül birliği ve dirliği içerisinde yaşasın demokrasi diyelim. Yaşasın seçim ve sandık. Pek tabii ki en büyük yaşasın alkış da hür, bağımsız, özgür iradesini ortaya koyan ülke insanına. Nokta. Not: Diyarbakır dahil muhtarlık seçimleriyle alakalı yaşanan ölümlü ve yaralamalı olayların yarattığı üzüntü verici hadiseler bir kez daha bizim siyasi ve sosyal barbarlığımızı ifşa etti. İlla ki demokrasiyi, hür iradeyi ve bireysel bağımsızlığımızı prangalamak mı gerekir? Günün sözü. Demek ki çevrendeki görüntüye bakıp seçim sonucu çıkarımı yapmayacaksın.